Birçok öğrenci problem yapamayınca matematik yapamadığını düşünüyor. Matematikten usanıyor, bıkıyor. Yani matematik çözesi gelmiyor. İşte burada tam bu videoda sana kendi bakış açımı empoze etmeye çalışacağım. Ben sorulara nasıl yaklaşıyorum, hangi tip soruda nasıl davranıyorum, bundan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi kısa birkaç şey söyleyeceğim, birkaç taktik söyleyeceğim. Ardından sorulara geçeceğiz. İki tane güzel soru çözeceğiz. Burada sözel olarak anlattığım şeylere soruyu çözerken dikkat ederseniz, nasıl ilerlediğime, nasıl kullandığıma dikkat ederseniz artık sizin problemlerde bakış açınız genişleyecek. Daha farklı bakmaya başlayacaksınız ve aslında birçok problem tarzının da hep aynı olduğunu göreceksiniz. Yani işte Ali'yi Veli yapıyorlar, Mehmet'i Ahmet yapıyorlar, üç x'i beş x yapıyorlar. Hep bunun üzerinde döndüğünü fark edeceksiniz. Sorulardan bir tanesi direkt çıkmış T Y T sorusu. iki bin yirmi bir yılında bir tane yaş problemi sorusu vardı ve çok konuşulan sorulardan bir tanesiydi. Size aslında bu tarz problemlere de nasıl yaklaşacağınızı, ÖSYM'nin sorduğu problemlere de nasıl yaklaşacağınızı göstermek istiyorum. Dilerseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de aşağıdan kanalıma abone olabilir, like atabilirsiniz. Şimdi videodayız. Şimdi arkadaşlar problemlerde temel taktiğimiz aslında şu: kendi kendine konuşmak. Birçok derece öğrencisi arkadaşım aslında bu videoda önce sorarak doğruladım bunu. Birçok derece öğrencisi şunu yapıyor. Kendi kendine konuşuyormuş. Yani ben bu özellik sadece bende var sanıyordum. Aslında birkaç tane bölümde arkadaşımla konuştuğumda onlar da buna benzer bir şey yapıyormuş. Soruyu çözerken kendinize anlatın. Tane tane gidin. Hızlı olacağım diye bir anda hepsini okuyup işlemlere dalmayın. Tane tane part part gidin. Ne demek istediğimi birazdan soru üstünde göstereceğim. Bu madde çok önemli. Kendinize soruları anlattığınızda daha net bir şekilde anladığınızı fark edeceksiniz. İkinci önereceğim madde ise arkadaşlar şu anda biz T Y T sınavı üzerinde konuşuyoruz ve T Y T sınavı üzerinde eğer öyle uçsuz bucaksız karma karışık işlemlerle dolu bir soruya giriştiğinizi fark ediyorsanız o soruyu atlayın. Muhtemelen siz o anda yanlış bakış açısıyla bakıyorsunuz. Çünkü T Y T'nin zaten açılımı temel yeterlilik testidir. Bir soru eğer ki baktınız beş on dakikanın üzerinde çözecek durumdasınız, o zaman atlayın o soruyu. İlerleyen dakikalarda o soruya geri dönerseniz beyniniz bu sefer o soruya farklı bir bakış açısı üretecektir. Çünkü siz soruyu okuduğunuzda farklı bir soruya geçtiğinizde beyniniz aslında onu arka planda uğraşıyor. En doğru yolu size buluyor. Siz geri döndüğünüzde fark edeceksiniz ki aslında o kadar da komplike bir soru olmadığını göreceksiniz. Teorik olarak iki taktiğim buydu. Geri kalan taktikleri de sorular üzerinde göstermek istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde sorulara geçelim. Evet, bu soruyu birçok öğrencinin de çözdüğü Paraf'ın on günlük o başarı kampından aldım. Birkaç tane yayın açıkçası mail attım. Bana en hızlı dönüş yapan Paraf'tı. Kendilerine bu konuda çok teşekkür ederim. Ve soruyu da Paraf'ın başarı kampından seçmek istedim. Çünkü bu dönemde işte M S Ö'ye yaklaşırken falan kamp kitapları bayağı çözülmeye başlandı. O yüzden de Paraf'ı seçtim. Zaten on günlük işte tüm konuları tekrar edebileceğiniz bir sistematiği var. İçerisinde gün gün konuları bölmüşler. Her gün bir fasikülünü çözdüğünüzde on günün sonunda tüm konuları eritmiş oluyorsunuz. Hatta kampı bitirdikten sonra da bir tane T Y T genel denemesi var.
Başlangıçta kendiniz bir deneme çözersiniz. Sonda da o denemeyi çözdüğünüzde aslında kendi artışınızı gözle görülür bir şekilde görebiliyorsunuz. Seviyesinin ise tam orta seviye olduğunu düşünüyorum. Ne çok zorlayıcı ne çok basit. Yani tam ortasında ideal bir şekilde yaptıklarını düşünüyorum. Şimdi bu soruya geldiğimizde aslında çok klasik bir soru. Yani her denemede Ö S Y M sorar, işte denemelerde sorar. Bakın şimdi hızlı bir şekilde yaklaşımımı yapıyorum. Samet, Can ve Mert tekstil atölyesinde çalışmaktadır. Samet pantolonu şeklindeki gibi katlayıp üst üste koyuyor. Hop. Evet, ilk defa dijitalden soru çözdüğüm için böyle sorunlar oluyor. Samet'in yapmış olduğu paketleri Can alıp bunları daha büyük olan başka kutuların içine koyarak paketliyor. Hmm. Şimdi burada durdum. Neden? Çünkü burada bir detay var. Şimdi bakıyorum, Samet burada üç tane pantolon katlıyor. Ardından Samet'in yapmış olduğu paketleri de Can alıyormuş. Can bunu ne yapıyor? Kutuların içine koyuyor. Bir kutuda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. sekiz tane kutucuklara koyuyorum ben bunu. Ardından devam ediyorum. Mert ise Samet'in paketlediği kutuları büyük kolilere koyuyormuş. He, ben bunları daha büyük kolilere koyuyormuşum. Daha büyük kolilerim varmış. Depoya konulmuştur. Her kolide üç adet kutu bulunmaktadır diyor. Şimdi neyi biliyorum? Kolim vardı. En son geldiğim nokta koliydi ve üç tane kutu varmış. Tamam. Samet, Can ve Mert paket kutu kolilerden toplam yüz kırk tane kullanmışlardır ve hiçbirinde boşluk kalmamıştır. Ha, çok güzel bir soru aslında. Klasik soru tarzında diyebileceğimiz bir soru. Burada bence tersten gitmek lazım. Çünkü en başta sonuçta bir tane kolim var ve bir tane kolinin içerisindeki şeyi yapıyorum. İşte onun içerisinde aslında küçüle küçüle o bir tane oyuncak vardı ya. O oyuncaktan aslında oluşturuyorum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi x tane kolim olsun. Şimdi x tane kolim varsa her kolinin içerisinde üç x tane kutum vardır. Evet, üç x tane kutu vardır. Peki her üç x'in içerisinde de sekiz tane e, bu paketlerden mi vardı? Evet. O zaman yirmi dört x diye yapıştırıyorum. Şimdi her yirmi dört x'in içerisinde de her paketin içerisinde aslında üç tane de benim pantolonum varmış. Yani bir adım daha gidiyorum. yetmiş iki x. Burada benim pantolon sayımı aslında bulmuş oldum. yetmiş iki x tane pantolonum varmış. Bana ne diyor? Samet, Can, Mert paket, kutu ve kolilerden toplam yüz kırk tane. Şimdi koli, kutu, paket. Yani bunlardan toplam yüz kırk tane varmış. yirmi yedi, yirmi sekiz x. Direkt yüz kırkı yapıştırırım. X de buradan beş olarak gelir. Tamam, süper. Ben burada x'in beş olduğunu buldum. Ne soruyor? Buna göre tekstil atölyesinde kaç tane pantolon gönderimi hazır hale gelmiştir? Tamam, yetmiş iki çarpı beşten e, üç yüz altmış mı yapıyor? Aynen, üç yüz altmış yapıyor. Bakın ben ne yaptım? Kendime anlattım. Ardından ne yaptım? Soruyu yorumlaya yorumlaya gittim. Parça parça gittim. Yani soruyu okudum. Ondan sonra aklımda hiçbir şey oluşmayacaktı. Bir daha okuyacaktım falan. Bunlara girmedim. Tane tane gidiyorum. Tane tane gittiğimde kendimi anlata anlata, kenarda da çize çize gittiğimde diyorum ki tamamdır, ben bu soruyu çözebiliyorum. En sonunda sorudaki tüm verileri bir kenara aldıktan sonra şunu diyorum. Ben nereden başlamalıyım soruya? Bu soruyu kendime sorduğumda doğru cevabı zaten bulmuş oluyorum. Tersten gitmek. Mesela bu soruda tersten gitmek önemliydi. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. iki bin yirmi bir T Y T sorusu aslında bayağı konuşulan bir soruydu. Şimdi bakalım beraber. Ahmet iki bin yirmi yılında ziyaret ettiği botanikte gördüğü bir ağaca bakarken ağacın üstündeki tabelanın asıldığı tarih ile kendi doğduğu yılın aynı olduğunu ve ağacın tabela asıldığında üç yüz yaşında olduğunu öğrenmiştir.
Bak hiçbir şey anlamadım. Şimdi dümdüz soruya böyle girseydim hiçbir şey anlamayacaktım. Ama ben şimdi nasıl giriyorum? Şimdi kendi çözümümü yapacağım. Ahmet iki bin yirmi yılında ziyaret ettiği bir botanikte gördüğü bir ağaca bakarken ağacın üstündeki tabelanın asıldığı tarihle kendi doğduğu yılın aynı olduğunu. Hmm. Şimdi ağaç var. Bir tane ağacımız var. İşte şöyle bir ağacımız var. Üstünde bir tane tabelamız var. Bu tabelanın asıldığı tarihle benim doğum yılım aynı. O zaman tabelanın yaşıyla benim yaşım aynı olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Şimdi Ahmet, tabelanın yaşı da A olsun. Ahmet'in yaşı da A olsun. Şu anda ikisinin yaşı da aynı. Şimdi tabela asıldığında nerede kalmıştım? Kendi doğduğu yılın aynı olduğunu ve ağacın tabela asıldığında üç yüz yaşında. Ha. Demek ki şimdi tabela asıldı. Ondan öncesi de var. Bir üç yüz yıllık o kadar da var. Yani demek ki ağacın asıl yaşı bir üç yüz tabela asılmadan önce vardı. Bir de A şu anki yaşım var. Yani ağacın yaşı üç yüz artı A olarak diyebilirim. Ayrıca bu ziyareti sırasında kendi yaşının otuz dokuz katının ağacın oluştuğu yıla eşit olduğu. Hmm. Şimdi bu ziyareti sırasında kendi yaşının otuz dokuz katı. Kendi yaşının otuz kat-, otuz dokuz katı otuz dokuz A. Tamam. Ağacın oluştuğu yıla. Ağacın oluştuğu yıl nedir? Şu anda ben iki bin yirmi yılındaydım. Öyle diyordu soruda bana. iki bin yirmi eksi üç yüz eksi A. Aslında şunu çıkardım direkt. iki bin yirmiden bunu çıkardığımda direkt yıla gitmiş olacağım. Yani bin yedi yüz yirmi eksi A elde etmiş oluyorum. Şimdi şu tarafa geleyim. Şimdi otuz dokuz A neye eşitmiş? bin yedi yüz yirmi eksi A. Aha, soru çıktı. Bu soru o kadar konuşulmuştu ki aslında kendinizi de konuşa konuşa gitseniz, neyi ne zaman yaptığınızı bilseniz bu soru hiç de zor bir soru değil. Şimdi atayım. kırk A eşittir bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz yirmi. Buradan A eşittir yüz yetmiş iki bölü dört. O da kaç yapıyor? kırk üç mü yapıyor? Aynen, sonu iki ile bitiyor. kırk üç yapıyor. Ceyhan. Soru bir dakikamı almayacak bir soru. Sadece Türkçeyi kullana kullana, işte paragrafın önemi biraz da buradan çıkıyor. Türkçeyi kullana kullana, işte bir sürü isim tamlaması kullanarak senin aklını karıştırmaya çalışıyorlar. Aslında sen parça parça gitsen, kendine yorumlaya yorumlaya gitsen bu soruların hepsini bertaraf edersin. Ben bu videoda sana nasıl yaklaştığımı, nasıl bir soruya reaksiyon almamız gerektiğini göstermek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İki problem tipi de, bir tanesi sayı problemleri, bir tanesi yaş problemleri. Yani bunları tüm problemlerde uygulayabilirsiniz. İşte soruyu yorumla, işte soruyu parça parça okuya okuya kenara taşı. Ne yaptım ben? Kenara taşıdım, işte notlarımı aldım. Şuna A dedim, şuna X dedim falan filan. O şekilde ilerledim. Sonra sorunun köküne geldiğimde ben aslında birçok veriyi kenara toplamış oldum. Sorunun benden istediği şeye göre de soruya yorumlayışımı kattım. Temel olarak problemler aslında bundan ibaret. Yani bunun ötesi falan değil. Yapamayacağınız bir şey asla değil. Problemlerden korkmadığınız sürece, kendiniz de yorumlaya yorumlaya gittiğiniz sürece asla yaş tahtaya basmazsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur sana bu. Sana bir şeyler kattıysam ne mutlu bana. Eğer videoyu beğendiysen aşağıdan beğenmeyi, bir de kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Başarılar dilerim.